Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün de efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Rüzgar'la beraber artık burayı terk edeceğiz. Kendimize yeni bir ülke bulacağız. Çünkü polisler buraya çok yaklaştı şu anda. Dün gece yatarken polislerin sesini falan duyduk. O yüzden burayı terk etme kararı aldık. Başka bir ülkeye gideceğiz. Babalarımızı bundan sonra göremeyeceğiz ama yapacak bir şey yok, değil mi Rüzgar? Evet Arda. Babalarımızı bundan sonra göremeyeceğiz. Onları çok özleyeceğim. Fakir amcamı da babamı da çok özleyeceğim. Hatta polisleri bile özleyeceğim ya. Ama yapacak bir şey yok. Tekrardan o hapishaneye girmemek için bu ülkeyi terk etmemiz lazım. Farklı bir ülkeye gideceğiz. Beraber bundan sonra mutlu olacağız. Merak etme dostum. Evet. Arkadaşlar evi terk etmeden önce görmüş olduğunuz gibi burada kanalımıza abone olanlar mevcut. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız ilk önce kanala abone olun. Daha sonra da videoya like atın ve bu tabloda çıkma şansına sahip olun arkadaşlar. Mesela Nursel, Ahmet, Fırat ve Sevgi kanala abone olmuşlar ve videoya like atmışlar ve ben de onları bu tabloya koydum. Siz de çıkmak istiyorsanız dediklerimi yapın. Bu tabloda çıkma şansına sahip olun arkadaşlar. Neyse artık buradan gidiyoruz. Rüzgar, evden getirdiğin oyuncaklar da çok güzel. Bu evin sahibi kimse ona hediye olarak da bu oyuncakları bırakıyoruz arkadaşlar. Sonunda evinde 2 gündür kalıyoruz. Ve adama bu oyuncakları bırakalım. Hediye olarak burada kalsınlar artık. Neyse Rüzgar, hadi gel dostum artık gidelim. Geliyorum Arda. Haydi dostum gidelim. Gel Rüzgar gel. Evet, ilk önce şu taşları kırmamız lazım. Umarım dışarıda kimseler yoktur. Tamamdır. Evet, kimsenin sesi gelmiyor. Tamam, şimdi kırayım şurayı. Şunu da kıralım. Rüzgar, ben bir etrafa bakayım. Kimse yoksa sen de çıkarsın. Tamamdır Arda, bak hadi hızlı ol. Kimseler gözükmüyor. Etraf sakin gibi. Şöyle tepeye bakayım. Tepeden etraf daha iyi gözükür. Evet ya. Zengin amcam da gitmiş. Kimseler yok, tamamdır. Rüzgar'a söyleyebilirim. Rüzgar, hadi dostum gel, kimseler yok. Hemen burayı terk edelim. Artık kendimize yeni bir ülke bulacağız. Geldim Arda, geldim. Arda, kimsenin olmadığına eminsin değil mi? Korkuyorum. Dün babam geldi buraya. Babam bizi arıyordu. Nasıl da bizi merak etmişti. Kimseler yok Rüzgar. Etrafa baktım, zengin amcam da gitmiş. Rüzgar bak, zengin amcam bizi arıyordu. Özlemiştir belki. Ama bence büyük ihtimal polislere vermek için bizi arıyordu. Şu anda hapisten kaçtığımız için polisler her yerde bizi arıyor. Ve kesin zengin amcama da söylemiştir. Polisler babama da söylemiştir. İkisi de bizi arıyordur şu anda. Buldukları gibi bizi polislere verirler. O yüzden eve geri dönmememiz lazım. Haydi Rüzgar, gideceğimiz büyük bir yol var. Kilometrelerce yol gidip kendimize yeni bir ülke bulalım. Ve o ülkede asla bize karışamazlar. İstediğimiz gibi yaşarız. Tamamdır. Haydi Arda gel, gidiyoruz. Evet, bu evi iyi ki bulduk. Çok işimize yaradı. Neyse, şimdi kendimize yeni bir ülke bulma zamanı geldi.
Arda, acaba ne tarafa gitsek ya? Ne tarafta bir ülke vardır? Rüzgar bilmiyorum. Hiç bilmiyorum dostum. Ama elbet karşımıza bir ülke çıkacak ya, merak etme. Tamamdır. Şöyle dağa çıkalım o zaman. Etrafa bakalım. Bakalım buralarda bir yerlerde farklı bir şehir var mı? Etrafta hiçbir şey gözükmüyor. Ne bir şehir ne de bir insan. Hiç kimse yok. Hayvanlardan başka hiçbir şey yok. Şuna baksana. Arda, bence biz hiçbir şey bulamayacağız. Başka ülke bulamayacağız Arda. Her yer ormanlık. Nereden bulacağız? Ya Rüzgar, pes etmek yok. Haydi gidiyoruz. Bak havada çok soğudu. Bir ülke bulamazsak donarak ölürüz burada. Haydi Rüzgar haydi. Akşam olmadan bir yer bulalım. Tamamdır. Haydi koş. Bir at bulsak aslında atın üstünde hızlıca ilerleyebiliriz. Ata bineriz ve hızlıca bir yer bulabiliriz.
Çocukları bulamadık. Artık şehre geri döneyim. Yapacak bir şey yok. Polisler hala arıyor. Belki polisler bir şey bulabilir. Neyse. Acaba fakir nerede? Fakir acaba çocukları buldu mu ya? Telefonunu da açmıyor ki. Dur bir daha arayayım, belki açar. Hadi fakir aç artık, aç. Yok, yine meşgul çalıyor. Yine meşgul çalıyor. Nerede bu çocuk? Nerede? Çocuklar da ortalıkta yok. Fakir de kayboldu. Şimdi fakirle uğraşacağım. Fakir neredesin ya? Neredesin? Dur bir de Kerem komiseri arayayım. Belki o fakirin yerini biliyordur.
Alo zengin.
Alo Kerem komiser. Kerem komiser, ben çocukları arıyordum etrafta. Şimdi de fakir yok. Fakir telefonunu açmıyor. Fakirin nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır zengin, bilmiyorum. Biz de çocukları aramaya devam ediyoruz. Ama fakir nerede bilmiyorum.
Tamam Kerem komiser, tamam. Öf ya, ben en iyisi fakire bakayım. Siz de çocukları aramaya devam edin. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz zengin.
Fakir neredesin kardeşim ya, neredesin? Şimdi bir de seni mi arayacağım? Öf fakir, bir kere başını belaya sokmasan şaşarım ya. Fakir! Sesimi duyuyor musun kardeşim? Fakir! Fakir neredesin? Fakir ses ver kardeşim, sesimi duyuyor musun? Fakir!
Zengin yardım et abi, buradayım.
Hı? Bu fakirin sesiydi. Evet evet. Uzaktan geldi. Nerede bu, nerede? Fakir neredesin? Bir daha ses ver.
Zengin buradayım. Yardım et.
Fakir neredesin? Göremiyorum seni. Nerede bu çocuk ya, nerede? Fakir. Kardeşim kurtaracağım seni, neredesin? Olamaz, sesi kesildi. Nerede bu, nerede? Fakiri bulmam lazım. Buralardan bir yerlerden geldi sesi, duydum eminim. Fakir neredesin kardeşim, neredesin? Az önce duymuştum sesini ya. Şimdi gelmiyor sesi. Kesin bir şey oldu, kesin.
Zengin buradayım abi. Çıkart beni buradan, yalvarırım. Zengin. Az önce zenginin sesini duydum. Zengin buralarda bir yerlerde. Daha çok bağırmam lazım. Eminim ki beni duyacak. Zengin buradayım abi. Çıkart beni buradan. Günlerdir buradayım.
İşte fakirin sesini tekrardan duyuyorum. Şuralardan bir yerlerden geliyor. Fakir! Neredesin fakir?
Buradayım zengin. Zengin buradayım, çıkart beni.
Buralardan geliyor. Duyuyorum sesini. Fakir neredesin? Göremiyorum seni.
Buradayım abi.
Hı? Fakir! İşte buradasın fakir. Fakir ne işin var burada?
Zengin çıkart abi, her şeyi anlatacağım.
Tamam fakir bekle. Ben ağaçtan bir merdiven yapıp aşağı atacağım şimdi. Bekle burada. Hemen şuradan bir merdiven yapayım. İşte tamamdır. Merdivenler hazır. Hemen şunu fakire atayım. Fakir al kardeşim, atıyorum merdivenlere.
At abi at.
İşte fakir. O merdivenlerle çık çabuk.
İşte bu kadar. Sonunda çıkıyorum buradan. Zengin beni buldun abi. Sonunda. Olamaz, kolum hala ağrıyor. Çıkarken bile zorlanıyorum. Zengin abi sonunda buldun beni.
Fakir ne işin var burada kardeşim?
Zengin, akşam çocukları ararken zombiler peşime düştü. Zombilerden kaçarken bu kuyuyu görmedim ve kuyuya düştüm. Ama zengin kötü bir haberim var. Zombi beni kolumdan ısırdı.
Ne? Zombi seni kolundan mı ısırdı?
Evet abi aynen öyle. Zombi beni kolumdan ısırdı. Ama merak etme, benim hiçbir şeyim yok.
Fakir olmaz öyle şey. Seni hemen hastaneye götürmemiz lazım. Şu anda virüs vücuduna bulaşmış olabilir. Fakir bir zombiye dönüşebilirsin. Hemen hastaneye gidelim, ameliyata gir fakir.
Tamam abi tamam. Ama bir şey olacağını sanmıyorum ya. Az bir şey ısırdı çünkü.
Olsun fakir. Yine de biz hastaneye gidelim.
Tamam abi gidelim. Çocuklar nerede, bulabildin mi?
Hayır fakir. Çocukları aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Ama merak etme, polisler aramaya devam ediyor. Fakir nasıl düştün sen oraya ya?
Zengin yapacak bir şey yok. Düştüm işte abi. 2 gündür oradayım. Birinin beni kurtarmasını bekliyorum. Açlıktan öleceğimi sandım. Karnım çok aç. Çok da susadım. Neyse zengin hemen şehre gidelim de hastaneye gideyim ben de. Kolum çok acıyor. Zombinin ısırdığından beri çok korkuyordum. Umarım bir şey olmaz bana, umarım.
Merak etme fakir. Hemen hastaneye gideriz. Doktorlar seni tedavi eder. Hiç merak etme kardeşim.
Evet abi çabuk haydi gidelim.
Fakir çocuklar nereye gitmiş olabilir? Aklında bir şey var mı?
Zengin aslında benim aklıma bir şeyler geliyor. Gel abi gel.
Fakir ne geliyor çabuk söyle.
Zengin şehrin önünde portallar var ya. Hemen göstereceğim sana orayı. Gel abi.
Biliyorum fakir o portalları. Acaba çocuklar oraya mı girdi?
Evet abi. Bence çocuklar şu portallardan birisine girdi. İşte portallar şurada. Gözüküyor. Zengin, çocuklar o portallardan birisine girmiş olabilir. Çocukları hiçbir yerde bulamadık. Büyük ihtimal şu iki portaldan birisine girdiler.
Evet fakir, doğru söylüyorsun. Portallara girmiş olabilirler, haklısın.
Zengin, bence biz de girelim ve çocukları arayalım. Portallardan birisinde olabilir.
Tamam fakir. Sen şimdi git hastaneye. Doktor senin koluna baksın. Vücudundaki virüsleri temizlesin. Sonra portallara gireriz.
Tamamdır abi. Büyük ihtimal çocuklar ya Chucky portalına ya da korkunç büyükannenin portalına girdi. İkisinden birindeler. Neyse hemen hastaneye gideyim de doktor koluma baksın. Umarım bir şey yoktur. Eğer ki virüs vücuduma bulaştıysa zombiye dönüşebilirim.
Fakir doğru söylüyor aslında. Çocuklar portalların içinde olabilir. Bu nasıl bizim aklımıza gelmedi ya? Çocukları hiçbir yerde bulamadık. Büyük ihtimal bu iki portaldan birisindeler. Acaba girsem mi? Şu Chucky portalına gireyim en iyisi ya. Çocukları aramaya başlayayım. Ya da yok ya, çok korkunç gözüküyor. Daha sonra girerim. Fakir koluna baktırsın da sonra beraber gireriz. Korktum şimdi ya. Şunlara baksana ne korkunçlar. Evet. Fakir gitsin doktora kolunu göstersin. Daha sonra beraber gireriz portallara.